Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Hiç beklemediğin anda bir anda gelir götüne girer. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım.
Abi geldiler abi.
Bugün yine p***luğun dibine vuruyoruz. Dostumuz olan, kardeşimiz olan Bim Yufka Tamer'i çoğunuz biliyorsunuzdur videolardan, lobi troll videolarından. Tamer'in hesabını çalıyoruz.
Wow!
Doğan, bir nevi bunu senin için yapıyorum. Çünkü bilenleriniz varsa Tamer videolarda editörümüz Doğan'la çok uğraşıyor. Doğan'a da böyle bir sürpriz yapmak istedim.
Yürüyemiyor. Taşaktan yürüyemiyor.
Doğan, mutlu oldun mu?
Çok mutluyum.
Arkadaşlar, daha öncesinde biz Tamer'in hesabını birkaç videoda kullandığımız için Tamer'in hem hesabının e-postası hem de şifresi benim elimde mevcudiyet. Tamam mı?
Tamam kardeşim.
Ben de video içeriği düşünürken Tamer biliyorsunuz lobi troll videolarında benim hesabı düş-, küçük düşürüyor. İşte benim hesabı adamdan saymıyor falan. Kafama dan gitti. Dedim Tamer sen bittin kardeşim, sen boku yedin. Bugün Tamer'in hesabını çalıyoruz kardeşim.
Çok iyi, çok iyi.
Umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz ve like atabileceğiniz, içinizden gelerek beğeni bırakabileceğiniz ve abone olacağınız bir video olur. Sizlerden ricam lütfen beğenilerinizi esirgemeyin. Like atan herkese çok çok teşekkür ederim. Abone olanlara ekstra teşekkür ederim. Hele o bildirimleri açanlara var ya, bildirimleri açanlara. Sizi yerim. Daha önceki videolarda önceden girmiş olduğumuz hesapların şifresi değişmiş mi diye şifresini kırdım serisi çekiyorduk. Bu defa da Tamer'in şifresini kıracağız arkadaşlar. Çünkü daha öncesinde zaten bende vardı ulan vardı. Hızlı bir şekilde şuradan geliyorum. Tamer'in bana attığı e-posta ve şifreyi bulmam lazım. One minute, one minute. İngilizcem nasıl Doğan?
Mükemmel, mükemmel.
Evet, aldım. Gmail ile birlikte buraya şifreyi yapıştırdım. Bes. Tamer yedi yirmi dört bağımlı oyunda olduğu için muhtemelen onu oyundan atacak. Bizim hızlı bir şekilde şifreyi de değiştirmemiz lazım. Önce bir hesaba girelim, sonra hızlı hızlı hangi bağ varsa şifreyi de değiştirmemiz lazım. Bugün Tamer'e oyunu gününü cehennem edeceğim Tamer'in ya. Gününü cehennem edeceğim. Haydi bakalım. Niye şifre yanlış dedi? Ben mi yanlış girdim?
Ne bileyim abi.
Tamer, eğer şifreyi değiştiysen senin ağzına sıçarım Tamer.
Sakin ol lan.
Hadi bakalım, hadi bakalım. İnşallah ben yanlış yapmamışımdır. Bir şey değil mi? Vallahi girdi. Bu defa girdi. Oğlum ta kaç tane şifre öncesi şifreyi yapmış lan yine. Kaçıncı var ya? on tane şifre atmış bana. O, ondan dokuza gittim şifrelerde birincide buldu anasını satayım. Tamer'in hesabındayız. Tamer'in şifresini kırdık. Bim Yufka'nın şifresini kırdık. Bir dakika.
Heyecan yok.
İnşallah oyun zaten gizlideymiş. Güzel. Abo! Gizlideyse demek ki bu mal oyunda. Bunu oyundan attıysa tekrar oyuna girecek. Hemen şifreyi değişmem lazım. Bir dakika, bir dakika.
Facebook bağı, okey. Şuradan hızlı bir şekilde ben Facebook'a giriyorum. Tamer'in hesabına giriş sağlamam gerekiyor. Hadi hadi hadi, beni oyundan atmadan, hadi gözünü seveyim hadi.
Allah çok heyecanlıyım.
Geldim. Ayarlar ve gizlilik, ayarlar, şifre ve güvenlik, şifre ve güvenlik tekrar, şifreyi değiştir. Dur, eski şifre bu, bu, yeni şifre. Yeni şifreyi ne yapayım ki? Tamer sen bir boksun. Burayı bir pata buraya, bir, bir pata Doğan. Sonra şifremizi müfremizi bulurlar. Çocuğun hesap gider, benim yüzümden olur ha.
Rahat ol.
Vallahi şifreyi değiştim. Şifre başarıyla değiştirildi. Hadi bakalım. Tüm değiyorsa Tamer'cim sen hesaba girişini sağla. Abicim benim yufka hesabı artık elimizde elimizde başka girişler var mı bilmiyorum. E-posta e-posta varsa onun da şifresini değişmek lazım ama akıl edeceğini de düşünmüyorum. Şimdi Tamer'in hesabındayız. Oğlum bu ne kanka? doksan sekiz, doksan yedi, doksan dokuz, doksan yedi, doksan. Oğlum yüz doksan bir tane arkadaşı var. Hepsi doksan altı. doksan beşten aşağı koleksiyon göremedim şu an. Full doksan dokuz, doksan yedi, doksan dokuz. Oğlum doksan beşten aşağı koleksiyon yok lan.
Adamda para var oğlum.
Arkadaş ekli olan doksan beşten aşağı koleksiyon yok. Şaka mı bu? Vural da ekli. doksan altı doksan beş. Abi bir dakika, ben bunu farklı bir meseleye çevirdim. doksan beşten aşağıya koleksiyon yok mu gerçekten bu hesapta? Oğlum vallahi doksan beşten aşağıya koleksiyon yok. Full doksan beş oğlum. Oğlum daha ne diyor oğlum? Bu nasıl bir doksan?
Bak bunu buradan alın.
Aa doksan buldum. Vallahi bir tane doksan buldum. Oğlum Ice Mice ekli lan hesapta. Aa doksan iki var, bir de seksen dört. Bir seksen dört benim. En düşük koleksiyonlu benim galiba bu hesapta. seksen altı buldum. Benden düşük var mı ekli ya? Aa seksen beş var. Aa, benden düşük bir tane yok mu? Benden düşük bir kişi olsa çok mutlu olacağım. seksen beş var. Allah çarpsın Tamer arıyor. Beyler yemin ediyorum Tamer arıyor. Bak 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 Tamer arıyor. Vallahi telefonun pisliğine demeyin. De, Efendim kanka.
Alo.
Efendim.
Uğur canım ne yapıyor?
Vallahi uzanıyordum kanka ya. Sen ne yapıyorsun?
Canım bu hesaba bir şeyler olmuş ya, bu hesaba girmişler, şifresi şifresi değişmiş. Bu hesabın şifresi bir tek sende vardı.
Ne, ne hesabı ya?
Ya benim oyun hesabı Uğur, başka hesap mı var?
Hangi hesabı diyorsun oğlum? Skaska mı?
Hayır, bir yufka. Bir yufka hesabını diyorum. Hesaba bir girecektim şimdi, bir baktım şifresi şifresi değişmiş hesabın. Bir tek şifresi de sende var.
Nasıl ya?
Evet, hesaba giremiyorum.
Ne diyorsun oğlum, ben mi çaldım bunu uzandığım yerde, manyak mısın sen?
Ya hayır, çaldın demiyorum da bir tek sende vardı.
Yani ne demeye çalışıyorsun kanka?
E kanka şöyle yani ne diye ya, sen bir şey yaptıysan diyorum. Hani söyle. Sen mi yaptın bir şey?
Yok oğlum. Hayır uzanıyorum oğlum, ben dün beş saat yayın yapmışım.
Giremiyorum hesaba, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Elim ayağım titriyor, hesaba giremiyorum şu anda.
Sen ciddi mi, video falan mı çekiyorsun yoksa ciddi misin?
Hayır vallahi diyorum hesaba giremiyorum. A**kodum hesabına bir şey olmuş, giremiyorum şu hesaba.
Dur ben bakacağım, arayacağım seni. Dur bakayım bir. Ben de bir gireyim.
Tamam bak bir.
Tamam.
Bak bir bak.
Hadi görüşürüz.
Hadi. Çabuk çabuk bu şekilde düzeltelim şunu çabuk.
Arayacağım hadi. Tamam tamam hadi görüşürüz. <laughs> Uykum geldi a**ına koyayım. <laughs> Dümen atacağım derken. <laughs> Dümen atacağım derken harbi uykum geldi. Memo kendine gel Memo. Ah Doğan bizi bir kendimize getir ya. Şöyle bir eğlenceli bir müzik ver. O oynayan halay çeken dayıları koy bakayım buraya.
Tamam kardeşim.
Şimdi Tamer'in g***ne ateş düştüğüne göre arkadaşlar bu hesabın içinden geçmenin vaktinin zamanının her şeyinin geldiğini düşünüyorum.
Tabii canım.
Bu hesabı öncelikle kışkırtma sonuçta. Hesabının şifresini boşuna kırmadık kardeşim. Şunu bir erkek yapıyoruz. Buna çeviriyoruz. Sonra şöyle bir şey yapıyoruz. Sakalı var mı bunun? Sakalı bile yok. Sakalına sıçtığımın sakalı bile yok.
Yar fakir ben de fakir.
Tamam sıkıntı yok. Oğlum bok gibi bir şey oldu lan bu. Oğlum bu boka döndü lan.
Mükemmel bir şey ya.
Şimdi bir dakika, bize telif melif atarlar, bir şeyler yaparlar. Bir dakika.
Sen bunun da derdine ha.
Bok gibi bir kıyafet yok mu ya? Bok gibi bir kıyafet giymemiz. Etek metek yok mu kanki? Etek giymemiz lazım. Etek var mı? Etek giydirek böyle şey karaktere. Kaliteye göre etek giydirmem lazım. Bekle.
Bağırma lan.
Bir şey diyeyim mi? Ben sana bir şey diyeyim mi? Üf. Üfün oğlu. Üfün oğlu.
Abi on numara mal.
Tekno bunu görsün ayakta.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Şimdi bir dakika, daha yapmamız gerekenler var. Daha yapmamız gerekenler var. Tamer'e bugün bu oyunu zindan edeceğiz arkadaşlar. Popülerlik popülerlik kasıyor bu. Hayırdır oğlum? Ne diyor oğlum, sen popülerlik mi kasıyorsun lan benden habersiz? Abinden habersiz popülerlik mi kasıyorsun sen?
Ayıp değil mi lan?
Şimdi şunları da bir çıkarıyorum. Hesabı boka çevireceğim. Boka çevireceğim. Bu hesabı gören diyecek ki bu bir bok. Yüklü ikisi de böyle. Ünvanları münvanları da çıkaracağım. Özel kısmına geldiğimde şu ünvanları da çıkaralım. Sıfır ünvan olsun. Hiçbir şey. Pakistan mı? Ne diyor oğlum bu? Sen Pakistanlı mısın Doğan?
Nasıl?
Şey Doğan dedim pardon. Tamer.
Saygısızlık olmasın.
Ben bu çocuğu s**erim ha!
Oğlum bir dakika, hayırdır lan? Mamu Yeni Gine, Samoa Yeni Gine, San Marino, Suudi Arabistan, Sırbistan. Baba biz bunu nereli yapalım biliyor musun? Kuveyt. Bu eleman Kuveytli olsun. Bunun bayrağını değişelim. altmış gün boyunca bir daha bayrak değişemeyeceksin.
S**tim seni.
Abi kışkırtma dediğim böyle olur. Kuveytli yaptık elemanı. Kuveytli. Bakayım. Vallahi Kuveytli oldu arkadaşlar. Vallahi Kuveytli oldu. Başka başka başka. Bir dakika, Tamer'i arayıp hemen bir göt yankısı vermem lazım. Biraz daha götünü yantırtmam lazım Tamer'in. Bekle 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 bekle.
Alo.
Alo.
Bu ne yaptın?
Oğlum senin baktım da sen, ne yapmışlar oğlum senin hesabına Tamer?
Baktın mı? Ne olmuş lan?
Oğlum senin bayrak değişmiş.
Ne olmuş?
Lobini boşaltmış.
Nasıl değişmiş?
Olamaz, olamaz.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Bayrağını değiştirmişler oğlum. Papua Yeni Gine yapmışlar.
Galiba ga- ben I D'den buldum diğer videolardan. Galiba beni de silmişler. Beni silmişlerse muhtemelen tüm arkadaşları silmişlerdir.
Ay.
Hesap başka kimde vardı?
Ya onların kurum nerede bu hesap? Ne oldu bu hesabı? Nasıl kurtaracağım şu hesabı? Kafayı yiyeceğim.
Kanka öncelikle bir sakin, sakin ol.
Uğur bir şey yap Uğur. Sen kurtarırsın o hesabı.
Oğlum ben nasıl kurtarayım kanka? Ben de yeni haberim oldu. Sen dedin hesaba gireyim bakayım dedim şimdi. Bak şu an senin hesaptayım. İstersen görüntü açayım hesabı göstereyim diyeceğim de benim kamera bozuk ya.
Ne yapacağız? Bir şey yapmamız lazım. Oo, kapıyı Para paylaşayım.
Ağlama be!
Allah
Kanka senin ortak mortak vardı.
Uğur bir şey yap.
O, o mu yaptı acaba? Sana şaka falan mı yapıyorlar ya?
Ortak yapamaz ya. O, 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 o yapmaz o öyle bir şey. O yapmaz. O kendi hesabını niye yapsın ya?
Sana bir şey değil mi? Bak şu an lobindeyim. Hiçbir araban yok. Hiçbir silahın yok. Üstüne bir tane sütyen giydirmişler.
Hı hı.
Kara zenci adamı seçmişler.
Hı?
Kafasını da bonus kafa yapmışlar. Bayrağını da Papua Yeni Gine yapmışlar.
Ya Papua Yeni Gine'yi koyayım öyle. O ne ya? Öyle bayrak mı var oyunda?
Papua Yeni Gine kanka galiba, yani böyle bir bayrak görüyorum ben şu an senin hesapta. O da beni de silmiş. Beni silmişse bütün arkadaşlarını silmiştir. Hatta bir şey değil mi? Sen klandaydın değil mi? Güzel bir klandaydın.
Amına koyayım.
Abi adam sesi gelmiyor ya.
Hesabı ama liste nasıl gelecek geri? Uğur.
Kanka hatta ben bakıyorum şu an. Ee, galiba klandan da çıkmış bu eleman kimse.
Klandan.
Evet, klandan da çıkmış büyük ihtimal.
Uğur, ben kendimi zor tutuyorum kardeşim. Bak elim ayağım titriyor. Ne yapacağız? Hesabı boş ver. O listeye nasıl gelecek şimdi? Hadi onu boş ver. Klanı nasıl getireceğiz geri?
Ya sen ortağını falan aradın mı? Dedim mi yani böyle böyle hesap?
Aa, dedim dedim o, hayır o dışarıdaymış ya. O BİM'deymiş şu anda. Şirketteymiş.
Yufka mı alıyormuş BİM'den?
Onun haberi bile yok.
Şaka mı yapıyorsun kanka? Komik mi yani şu durumda? Hesabın çalınmış bir de BİM'e gitmiş diyorsun.
Evet.
Şaka yapıyorsun bana.
Evet demiyorum. Şirkete gitmiş ya.
Her şirketi.
Ağlayacağım şimdi ya. Buna korum vallahi böyle duvarında anasında. Bir şey yap Uğur. Yerimde duramıyorum sinirden. Bir şey yap, ne yapacağız? Nasıl geri getireceğim ben bu hesabı?
Kanka bir dakika, ben buna bir istek atayım. Ben buna bir istek atayım. Belki oyunda büyük ihtimal. Belki kabul eder, beni tanır falan.
Hı hı.
Belki konuşurum.
Tamam git bir şeyler bir şeyler yap.
Tamam, sen bir ortağına ortağına ulaşmaya çalış. Tamam mı? Ben de çocuğa ulaşmaya çalışayım. Olmadı yetkililere metkililere yazarız.
Tabii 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 tabii.
Tamam tamam ben kapatıyorum. Git bir şeyler yap, ağlayacağım şimdi. Harbiden hesap gitti, liste gitti.
Tamam sen bir, bir,
Tamam.
bir gelişme olursa ara beni, ben de seni ararım.
Ben kapatıyorum. Tamam, yapan kişiyi bul. Onu var ya, onu neler yapacağım o çocuğa. O yapanı bul bir. Git o yapanı bul bana, o çocuğun evine basacağım.
Kanka.
Gecenin on ikisinde basacağım o çocuğa.
O çocuğu yakalarsak benim de sözüm olsun, ağzını burnunu kıracağım.
Tamam.
Vay şerefsiz vay.
Tamam.
Tamam kanka, ben hele sen bir araştır araştır.
Kafayı yiyeceğim yoksa.
Yani Facebook mu değişmiş, e-posta mı değişmiş, nerenin şifresini değişmiş, siz nasıl hesaba giriş yapamıyorsunuz? Bunu hepsini çözün, bu ciddi bir olay kanka çünkü.
Bakacağım bakacağım.
Hepsine bak, hepsine bak.
Bakacağım.
Ben bir şey olursa seni arayacağım.
Tamam. Tamam ben kapatıyorum.
Hadi görüşürüz.
Hallet bir şey değil. Bak. Bak.
<laughs> Gülmemek için kendimi zor tuttum. Oğlum Tamer, bu videoyu izliyorsun biliyorum. Bunların hepsinin acısı Doğan kardeşime sataştığın içindir ulan.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan, aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum.
Doğan, seni savundum. Arkadaşlar şimdiki mevzumuz birazcık şu silahları milahları bir boşaltalım. Şu lobiyi bomboş yapalım. Bomboş yapalım. Aklımda bir şey var. Eğer onu yapabilirsem manyak güzel olacak bu arada. Bir dakika. Çocuk bana ses kaydı atmış falan deyip kendi ses kaydımı atmaya çalışacağım ama nasıl yapabilirim ki onu ya?
Bilemem kardeş.
Birinden ses kaydı. Aslında var ya, şu an tam birisi yanımızda olması lazımdı beyler.
Orada genelde Neymar olurdu işte.
Şu silahları bir tamamen bir çıkaracağım. O hesaba girdiğinde de belki bağdan mağdan, e-postadan mepostadan giriş sağlayabilir. Bunların hepsini bir çıkarıyorum. Bir dakika. Çıkar çıkar çıkar. Aklıma çok manyak bir şey geldi. Başka birinin sesini kullanarak Tamer'e küfür etsek. Desek ki hesabı ben çaldım. Götün yiyorsa gel hesabı benden al desem.
Aman aman aman. Puh, puh. Aman aman. Eşeğden.
Doğan ya. Doğan Doğan Doğan. Dur dur. Doğan.
Tamam sakin.
Çok bir şey geldi aklıma. Doğan lütfen aç. Çok önemli.
Efendim abi.
Doğan, videodayım. Bana çok acil senin sesin lazım.
Benim sesim niye lazım abi?
Ne diyeceksin biliyor musun?
Heh.
Tamer p***i, senin hesabını ben çaldım. T R N O bir benim. Yiyorsa bu hesabı benden al diye bana ses kaydı at çabuk.
Şu an mı?
Şu an şu an şu an. Hemen iki dakika.
Tamer Çiser'in hesabını ben çaldım.
Evet.
T R N O bir benim. Götü bu hesabı benden al.
Heh, aynen bunu söyle bana, S S ses at. Çabuk ses at. Hadi görüşürüz.
Tamam hadi kapat.
Abi ben şeytanım ya.
Selam sana imparator.
Ben şeytanım. Aklıma nereden geliyor bunlar ya? Ben... Aa, tüm bu arada tüm silahları da çıkarttık, güzel oldu. Birazdan Doğan bize ses atacak, tamam mı? O sesi attığında Tamer'e gidip diyeceğim ki Tamer, çocuk bana ulaştı, senin hesabını çalmış, bana bana da Insta'dan böyle bir ses kaydı atmış diyeceğim. Bekle, bekle. WhatsApp'tan atmış diyeceğim. Ne Insta'sı? Ses geldi. Doğan'ın sesi geldi. Bakalım.
Tamer senin hesabı ben çaldım. T gerçek T R N O bir benim. Yiyorsa gel bu hesabı benden al.
<laughs> Manyak güzel, manyak güzel. Dur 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 dur. Gel Tamer. Tamer'e bu sesi atıyorum şimdi arkadaşlar. Sonra Tamer'i hemen ardından arıyorum. Bekle. Bu arada Tamer'le Doğan hiç konuşmadı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sesi tanımaz yani.
Alo, ne yaptın?
Tamer.
Efendim?
Sana bir ses kaydı attım.
Efendim?
Bir tane çocuk açık hattan bana bu ses kaydını atmış.
Hı hı. Bir bakayım bir dakika.
Bir, bir, bir dinle bakayım.
Bu neymiş?
A few moments later.
Kim ya bu? Bana diyor bir de. Ya ben bu çalan kişiye etek giydirmezsem adam değilim. Etek giydireceğim buna. Etek etek dantelli etek giydireceğim. Bunu bana bul ya. Bunu bana bul. Yani o listeden her giden kişi için ayrı bir şey yapacağım. Ay, pembe etek giydireceğim. Her çeşit etek giydireceğim.
Yok ya.
Her kişi için ayrı ayrı.
Kanka o çocuk da pembe etek giydirmiş bu arada hesaba. Ben profile bakıp duruyorum. Bana böyle bir mesaj gelmiş. Ne yapak?
Ya o numarası var mı numarası? Ben hallederim. Numarasını at bana o çocuğun.
A- açık at işte, açık at.
Açık at. Ne yapacağız?
Bilmiyorum, sen bulamadın mı ortak mortak ne durumda?
Geri çekeceğim, yapacak bir şey yok. Bir şekilde geri çekeceğim. Geri çekilse o liste nasıl gelecek? Hadi o klan nasıl gelecek?
Sana bir şey diyeyim mi? Bu çocuk eğer hesaba girdiyse kesin bu butonların hassasiyetlerini de bozuyordur kanka, bilgin olsun.
Ya o butonlar, ben o çocuğu bekle zaten. Ben bu hesabı bir kurtarayım. O çocuğu o butonları teker teker kendim yaptırıp kendim o butonların aynı şekilde aynı şekilde karakterlerini yaptırıp o çocuğa o karakterleri sokacağım.
Evet. Evet.
Bekle sen. Aynen bekle. Hele bir yakalayayım. Ne yapacağım şimdi? Ne yapmam lazım benim?
Allah Allah. Oğlum kim bu eleman? Sana, bu seni tanı, bizi bilen bir eleman kanka. Bu eleman bize düşman, ben sana söyleyeyim. Sana bana düşman olmasa...
Ona ben gerçek düşmanlık. Ben ona düşmanlık nasıl yapılır göstereceğim. Hele bir dursun o, beklesin o. Düşmanlık nasıl olur ben ona göstereceğim.
Anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Oğlum ismi değişmiş.
Ne yapar? Ne? İsmi ne? İsmi ne? Ne yapmışlar ismi?
Oğlum A yüz bir Kadayıf.
Ağız bir kadayıf mı?
Bir dakika, ben bu çocuğu konuşmaya alacağım.
Çek bir çek. Çek hele bir çek.
Bekle. Konuşmaya alacağım bu çocuğu ben.
Çek hatta arabayı çeksene harbiden sen buna ya. Arabayı çek.
Çektim aramaya.
Numarası var da çek.
Ama bir dakika bir dakika hemen bekle bir dakika.
Hele bir çek. Neler yapacağım ben buna? Neler yapacağım?
Alo.
Efendim abi.
Kardeşim sen bana o ses kaydını atmışsın.
Alo.
Tamer burada. Tamer'e falan demişsin. Konuş bakayım.
Ne?
Alo lan oğlum. Sen kimin hesabını çalıyorsun birincisi? Lan ikincisi kimin listesinden kimi siliyorsun? Lan üçüncüsü o eteğin aynısını sana giydireceğim lan bekle. Sana pembe dantelli etek giydireceğim oğlum.
Önceki adam mıyım ki? Gözümün içine bakarak beni tehdit edeceksin.
Seni Ümit Özdağ'ın mancılığıyla Afganistan'a fırlatmazsam adım Doğan değil. <laughs>
Lan Doğan! Lan Doğan! Doğan oğlum seni Suriye'de kaçırır. Lan Doğan seni Suriye sen misin o? Lan Doğan seni Suriye'ye getireceğim lan. Seni Suriye'ye Afgan göçmeni Doğan. Hele bir bekle, seni Suriye'ye götüreceğim Suriye'ye. Afganistan'ı bırak artık. Seni Suriyeli yapacağım.
Ümit Özdağ'ın selamı var.
Oğlum utanmıyor mu lan?
Afganistan'da mancınıkla bekliyor seni.
Tamer'in hesabını çalmaya, bayrağını değiştirmeye, klandan çıkmaya, arkadaşlarını silmeye?
Yok, utanmıyorum.
<laughs>
Hak etti. Bana, bana videolarda öyle sözler söylemeyecektin. Ben dedim ki günü gelecek s**eceğim seni dedim.
Ayda.
O gün bugün. Ben nasıl gaza geldim?
<laughs> Tamer düştü.
Yok. Bir dakika. Bir dakika. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor mu? İnternet.
Geliyor geliyor.
İnternetim de. Bir dakika. Tamam, ben seni Suriye göçmeni yapacağım. Bu bir. Hesabı senden bir şekilde ben geri de alırım. Bu iki. Sen listeyi elledin mi? Arkadaşlık listesine dokandın mı?
Bir tane bile adam bırakmadım. Mehmet abi de dahil.
Mehmet abiye dayı bir tane bile adam bırakmadın. Doğan. Uğur, bunun açık adresini atsana bana. Ben buna etek giydireceğim. Net etek giydireceğim. Seni Suriye göçmeni yapacağım. O Afganistan'a gelip seni Suriye'ye göndereceğim oğlum. Ya bu Suriye ya bu Suriye.
Sabırsızlıkla, bek sabırsızlıkla bekliyorum.
Sen Doğan yok.
Bak Ümit Özdağ'ı da aldım yanıma, mancınığımızı da aldık. Seni Afganistan'a...
Hayır, sen artık Doğan değilsin.
Tamer.
Sen Yalbeşar'sın, Yalbeşar.
Tamer, Tamer. Sen her şeyi bir bırak. Beni dinle, beni dinle şimdi. Gerçekler gün yüzüne çıksın kardeşim.
Evet. Ne?
Sen biz lobi troll yaparken lobiye gelen doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuzları görüp Memo'da senin hesabın böyle, biz seni aramıza almıyoruz diye benimle kaç defa geçtin?
Ha, onu sayma. Ben onun şakasına yapıyordum.
Değil mi? Sen peki bana bu hesabın e-postasını, şifresini attın mı?
Evet. Küçük, küçük şaka. Attım, evet.
Peki.
Attım.
Peki Mehmet Uğur'un hiç senden böyle bir intikam alacağını düşünmedin mi be birader?
İnşallah aklımdakini girdi. İnşallah aklımdakini girdi. Eee sen, sen mi yaptın yoksa?
<laughs> Ya ben yaptım tabii ama hesaptayım şu an.
Ya senin ben var ya amına. Oğlum. Listeyi eledim harbiden ama. Listeyi harbiden yaptım.
Oğlum bir kişi kalmadı listede, bir kişi.
Peki.
Sadece kendimi bıraktım listede kanka.
Bravo.
Bayrağın, Papu yeni yine bayrağın var.
Size
Yeni karakter yaptım sana. <laughs>
ben o listeyi bak bir ayda yapamazsam da bir yılda geri çeviririm. Okuluna da ben bir şekilde geri girerim. Ben T R N O bir Tamer'sem. Benim adım Tamer'se.
He.
Ben Doğan'ı Suriye'ye gönderip seni de seni de o hesabın zaten kalabiliyorum.
He. He.
Bak o hesaba neler yapacağım.
He.
Sen videodasın değil mi şu anda? Sen yüzde yüz videodasın.
He.
Yüzde yüz. Bu takipçilerin hepsi duysun. Bu videoya kaç bin like gelirse gelsin ben sana yapacağımı biliyorum.
E- eğer bu videoya yedi bin like gelirse Tamer'in yanına gidip gerçekten mancınıkla Afganistan'a.
<laughs>
Ayrıca sana da soracağım. Bekleyin, o listenin acısını çıkaracağım sizden. Emre Gül'deki gibi seni man topun içine sokup Doğan Suriye'ye göndermezsem ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Vay canına! Ne diyor bu?
Kardeşim sen önce sen önce onları yapmadan önce bir hesabına gir, yeni yeni arkadaşlar eklemeye başla, tamam mı?
Seni Suriye.
Şimdi bu aramadan yol al kardeşim. Yol alıyorsun, hesabında dört yüz on altı U C var, onu da harcıyorum şimdi. <laughs> Ağzına sıçıyorum bu hesabı.
Hala hesapta mısın sanıyor? Çekil, çek.
<laughs> Doğan helal lan sana, senden de iyi oyuncu olurmuş ha.
Biz ne yaşadık az önce?
Ne bileyim oğlum hesap.
<laughs>
Dur şuna hesabın yeni şifresini atayım da girsin. Tamam.
Gerçekten şey yaptın mı?
Doğan'ım teşekkür ederim. Doğa şey e, Doğan'ım.
Rica ederim abicim, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamer arıyor. Dur dur. Bir dakika bir dakika. Tekrar Tamer arıyor. Alo. Alo.
Şifreyi at. Geri şifreyi at. Şifreyi. Hesabın şifresi yok.
Tamam, sana şifreyi atıyorum. Gir hesaba. Hadi görüşürüz. <laughs> Beyler mükemmeldi ya. Dur ben şifreyi ne yaptım lan? Oğlum ben şifreyi ne yaptım lan? Yemin ederim şifreyi unuttum.
Sen bildiğin malsın.
Tamam, gönderdim şifreyi. Şimdi sadece Tamer'in bu hesaba girmesini bekliyoruz. Tamer hesaba girdikten sonra da muhtemelen bizi <laughs> arayacak bu hesabın haline diye. <laughs> Ama arkadaşlarına karışmadık. Arkadaşlarına karışmadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlarına karışmadık. Klanından çıkmadık çünkü burada büyük bir emek var. Hani bizim de ekmeğimiz var. Biz çünkü lobi troll yaptığımızda buradaki insanlar geliyor lobimize. So bizi koruyorlar ediyorlar. Aynı şekil klan, klanı manyak bir klan. A'nın klanı zaten, A'yı biliyorsunuz. Yakın zamanda bu A'nın hesabıyla da bir video. Rahatta kal kardeşim. Her şeyi rahatta kal. Like'ını at, aboneliğini ol, rahatta kal. <laughs> Vallahi hesaba girdi. Vallahi hesaba girdi arkadaşlar. Bizi şu an hesaptan attı. Tamer'in aramasını bekliyoruz. Tamer artık aradığında başımıza neler gelecek bakalım. Bakalım bakalım. Alo.
Ali Uğur ne yaptınız siz lan bu hesaba? Harbiden ne yaptınız ya?
Ama bir böyle derin bir derin bir oh çekmiş gibisin Tamer.
Aa ama var ya. Tamam. Vallahi çok oh çektim listem. Oh dedim zaten listeyi görünce. Klanımda, düze, klanımda da bir şey yok. Ama tamam, siz gene karakterimi yaptınız mı yaptınız. Siz bu karaktere gelinlik giydirdiniz mi giydirdiniz.
Yeni bayrağını gördün mü?
Değil mi?
Yeni bayrağını.
Bayrak yaptınız. Bayram kuvvet bayrağı yapmışlar abi. Neyse Q sekizin bayrağı no problem. Ama tamam bayrak da bitti. Ben intikam alacağım.
A- tamam tamam anlaşıldı anlaşıldı.
Bekleyin, rahatta kalın siz.
Öpüyorum seni.
Tamam tamam. Şimdi tamam. Sen bağları bir daha istersin benden hesabı bu arada.
<laughs> Bir daha bir daha sakın mı sakın bana hesap güvenip verme, ağzına sıçarım o hesabın.
Ben...
Bak ne kadar dost olsak da kendi işimizde böyle bir savaş var artık kardeşim, bunu kabullen.
No problem. Valla illa savaş istiyorsanız karşında Global No bir var olduğu için sıkıntı yok.
Lan oradan kapatıyorum ben.
Tamam. Fatih.
<laughs> Beyler bu video bu kadardı. Harbiden çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ben çok güldüm. Umarım siz de çok gülmüşsünüzdür. Videodan çıkmadan önce bir like atmayı, hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.